Görüntülerinizin sanki gimbal'la çekilmiş gibi aşırı derecede smooth bir şekilde olmasını mı istiyorsunuz? Tabii ki kim istemez. Neyse ki Warp Stabilizer burada imdadımıza yetiyor. Hem Premiere hem After Effects için Warp Stabilizer özelliğini kullanarak videolarımızı gimbal'la çekilmiş gibi smooth bir hale getireceğiz. Hadi başlayalım. Premiere'deki videomu Project penceresine attım. Bunu sürükleyip timeline'a bıraktığımda videomuz şıraks diye oraya geliyor. Şimdi yapmamız gereken ufak bir işlem var. Buraya gelip efekt penceresinden Warp Stabilizer. Bu efekti sürükleyip bıraktığımda otomatik efekt kontrol penceresinde analiz etmeye başladı. Otomatik analiz bizim için yeterli değil. Buradan Advanced kısmına gelip detaylı analize tıklıyorum. Ve videom hızlı bir şekilde analiz edilip smooth bir hale gelmeye hazırlanıyor. Bunu hem Premiere hem After Effects için yapabiliyoruz bu arada. Analiz işlemimiz tamamlandı. Şimdi videomuzu izleyelim. Aşırı smooth bir görüntümüz var. Öncesi ve sonrasını şu anda ekranlarda görüyorsunuz zaten. Sadece tek bir tıkla videoyu bu halden bu hale getirdik. Gerçekten inanılmaz bir sonuç. Burada bazı ayarlar var. Bunları da size ufak ufak anlatayım After Effects'e geçmeden önce. Burada Stabilize Only seçeneğine tıkladığımda videomuz yine stabil ama yanlarda siyahlıklar var. Herhangi bir şekilde crop girmeden, yani videomuzu yakınlaştırmadan bu şekilde stabil hale getirebiliyoruz. Ama neden böyle yapalım? Şu üstlerde yanlarda siyahlık olmasını istemeyiz. Onun için buradan Stabilize artı Crop seçeneğine tıklıyorum. Burada da gördüğünüz gibi yanlarda siyahlık var. Bunun için buradaki Auto Scale seçeneğine tıkladıktan sonra yanlarda herhangi bir siyahlık kalmayacak şekilde videomuzu büyütüyor. İnanılmaz güzel. Videomuzu büyütüyor. Sağ tarafta siyah varsa sola, sol tarafta varsa sağa, bizim için siyah gözükmeyecek şekilde videoyu analiz edip sağa sola videomuzu çekiyor. Bunun için buradaki Auto Scale özelliğini genelde ben kullanıyorum. Şimdi After Effects'te videomuzu attık. Buradan kompozisyon bölümüne çekip video boyutunda bir kompozisyon oluşturdum. Videoma bir kez tıklıyorum. Window Tracker'a bir kez tıklayarak pencerenizin herhangi bir bölümünde tracker özelliğini aktif edebilirsiniz. Burada tracker üzerinden devam etmemiz gerekiyor. Ve benim ekranımın sağ tarafına gördüğünüz gibi tracker geldi. After Effects üzerinde daha fazla ham video üzerinde trackleme işlemi yapabildiğimiz için burada birden fazla özellik var. Stabilize Motion, Track Motion, Track Camera gibi özellikler de var. Biz Warp Stabilizer'ı kullanacağız bu videoda. Warp Stabilizer'a bir kez tıklıyorum. Burada da Advanced seçeneğinden detaylı analiz et diyorum. Aynı şekilde After Effects'te de Premiere'de de aynı özellikler var. Ama benim kanımca kısa planlarınızı After Effects'te atıp, kısa videolarınızı After Effects'te atıp oradan işlem yapmanız, oradan smooth bir hale getirmeniz sizin yararınıza olacaktır. After Effects'te daha iyi çalıştığını düşünüyorum bu efektin. Burada da aynı şekilde inanılmaz derecede hızlı bir şekilde videomuzu analiz ediyor. Birinci analiz işleminden sonra gördüğünüz gibi sarı bir ekran geliyor. Burada stabilizing yazıyor ve smooth videomuz karşımızda. Gimbal'la çekilmiş gibi.
Bir de öncesini izleyelim. Bu efekti After Effects ve Premiere üzerinde hafif sarsıntılı videolarınızda bile kullanarak gimbal etkisi yaratarak sinematik videolar oluşturabilirsiniz. Bu video umarım sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.